Uzat, topa bak, gözün hep topta, eline bak. Evet, çek. Harika. Uzattım, çektim. Tek de, üstünden çek. Yanından değil, arkasından değil. Uzat, elin üstünde kalacak. Dönerken de üstünden geriye çek. Tamam mı? Uzat, çek. Atma topu. Uzattın ya, kendime doğru çektim ben. Atma, tamam mı? Hadi bakalım. Hazır. Sol tarafa yapıyorum. Sür. Sür. Dirseğin değmesin. Kalk. Komutla. Evet, hazır. Sür. Bastır. Çek geriye. Başımla topu takip ediyorum. Gözlerimle buraya bakıyorum. Bu elim, yani sağa yattıysan sol elin topun üstünde, sağ elin topun arkasında olacak. Anlaştık mı? Şimdi normalde bu işler düzeldikten sonra, siz yapmaya başladıktan sonra bunu muhtemelen yapmayacaksınız. Tamam mı? Bundaki amacım siz ilk başladığınızda göğsünüz yere değmesini bu engelleyecek. Sırtınızın da yere değmesini bu engel. Bu sizin şu anda temel dengeniz. Anlaştık mı? Adım dedim, tuttun. Topu koy dediğimde koy ve kal. Burada. Tamam mı? Burada kalma. Evet, topu tut. Harika. Adım. Topu tut. Koy. Bravo. Gel bir tane daha. Hazır. Adım. Evet. Bravo. İyi.